Herkese merhaba arkadaşlar. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Discord sunucumuzda çekilişler düzenliyoruz. Sunucu şablonları veriyoruz. Ovakeş etkinlikleri falan yapacağız. Sunucuya katılmayı unutmayın. Aşağıda linkleri var. Hadi isterseniz videoya geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival 1.16.5'in Part 4'ündeyiz. Bugün arkadaşlar End'e gideceğiz ve oyunu bitireceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim abi. Envanterimde 16 Blaze tozu ve 16 Ender incisi var. Bunları birleştirip End'e doğru gideceğiz. Şöyle Blaze tozlarımızı birleştirelim ve Ender gözümüzü yaptık. Ve iki tane de altın elma yaptım. Craft ettim. Arkadaşlar bugün End'e gidiyoruz ve serimizi bitiriyoruz. İkinci kata bir şey yapmadın abi diyecek olanlar varsa yani bir tane bonus bölüm yapıp belki evimizi düzenleyebiliriz ama bence seriyi uzadı çünkü modlu Survival'a da başlayacağız. O yüzden arkadaşlar yavaşça End'in yolunu ben tutayım ve orada başlatayım videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bir tane sandık buldum ve ben Stronghold'u buldum. Yani yaklaşık bir herhalde şey falan yürüdüm. Böyle bir 1000 blok falan yürüdüm abi. Sonunda Stronghold'u bulduk. Şimdi buradan bizim portalı bulmamız gerekecek. Şöyle bir yemek yiyelim. Bakalım abi portal buralarda bir yerde mi? Ah ah, portal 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 portal. Tamam, çok güzel bir yere gelmişim. Şunu kıralım. Bizim zorluğumuz ne kolay, tamam. Allah. Ne oluyor lan? Bakalım, tamam, Ender gözümüz yetiyor. Denk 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 donk denk denk donk denk denk. Ender portalımızı açtık arkadaşlar. Şimdi hazırsanız giriyorum. Bakalım. Ama benim kaskım kırılıyor yalnız. Yani şurada demir falan yok mu? Neyse artık ya, yapacak bir şey yok. Girdim bakalım. Ejderhamızı öldüreceğiz. Benim okum artık çok azmış. Ve End'e geldiğimiz gibi geldik. Ve son başarımını da aldık. Şöyle aha Ender ejderhası. Şimdi bir yukarı çıktım. Bir daha çıktım. Tamam. Abi burada Enderman'lere kesinlikle bakmamamız gerekecek. Şimdi ilk önce şunu bir patlatalım. Aa, patlatamadım. Heh, patlattım, güzel. Şunlar kaleli olanlar yalnız. Onlar bize bayağı bir sıkıntı çıkaracaklar. Allah! Abi ben su almayı unuttum bu arada. Abo, bir su almadım ki. Ama yavaş yavaş yapacak bir şey yok yani.
Heh, kırdık, çok güzel. Öldüm. Öldüm Suat abi, öleceğim. Vallahi öleceğim direkt. Arkadaşlar ölürsem buranın koordinatını aldım ben. Stronghold'u bir daha gitmek zorunda kalacağım yani. Ölmemem lazım. Ejderha vururum kafana. Çıkıp o bana vuruyor. O bana vuruyor ya. Başka taş. 5 tane bundan daha var. Ender ejderhasını yenmemiz gerekir. Patlattım. Allah! Ölüyorum Suat abi. Seni patlatabilir miyim? Patlattım be, çok güzel. Kalkan. Tamam, geçti. Bak buradan aşağı düşersem öleceğim direkt. Şöyle. Hadi abi. Şu kuleyi de bir patlatabilirsek iyi olacak da. Atlayamam galiba buradan. Ya su alsaydık her şey çok kolay olacaktı da. Allah. Patla. Abim daha var ya. Olmadı. Ya patla bari. Heh, patladı, çok güzel. Başka ne kadar kule kaldı ya? Bir dakika. Şurada var, bir de şurada var. Şurada var galiba, aynen. Seni patlatabilir miyim? Patladı lan. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Seni patlatabilir miyim? Olmadı. Oy, böyle bir nişancılık yok. Şurada da bittiyse ya artık ejderhasına saldırabiliriz yani. Orada var ama galiba. Buradan aşağı inmek yalnız çok kötü. Bakalım var mı? Abi yok, patlatmışız. Tamam. Tamam. Şöyle kıralım. O zaman Ender ejderhasına saldırabiliriz. 4 okum kalmış sadece. Nereden attım? Şöyle şöyle gideceğiz ya o zaman. <gasps> Allah! Vallahi gidiyorum az kalsın. Allah! Dere. <laughs> Evet. Vallahi GG. Arkadaşlar ben tekrar oraya gidip geleceğim. Of, çok uzun sürecek ya. Evet arkadaşlar. Sonunda bir yolculuğun da sonuna geldik ve girdim portala. Bu sefer ölmem abi. Bu sefer su kovam da var çünkü. Hadi. Havada kaldım abim.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi galiba. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet abi, bug'ı düzelttikten sonra geldik. Bir an korktum yani orada kalacağım diye. Gel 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 ejderhası gel. Gel oğlum gel. Gel, bu sefer suyum da var. Elmas kask verdim kendime. Gel buraya. Aa, şurada bir kulesi daha varmış bunun. Patlatamadım ki. Ha, patladı, güzel. Başka kulesi kalmamıştır yani herhalde. Hadi artık aşağı in. Aa, bak. Oğlum onu ben patlatmıştım ama. Dur bekle, o zaman oraya da gideceğiz. Orayı sanki patlatmıştım ya. Ya şu suyu da hiç beceremiyorum. Dur bir dakika, ben suyla yapmayacağım. Suyla aşağı ineriz abi. Abi şöyle çıkalım. Seni de bir patlatalım abi. Hadi, ne bitmez kuleymiş ha. Patlat. Tamam, başka artık kalmasın. Oh. Allah'tan buradaki su bug'a girmiş. Allah! Uçurdu abi beni. Oho, Enderman nerede saldırıyor şu an Ender ejderhasına? Tamam, çok iyi. Çok iyi ya. Dur oğlum. Aldım suyu. Çubuğumu aldım. Aşağı atladım. Ender ejderhasını da artık gel lan buraya. Gel oğlum, seni vurdum ağzına şimdi. Bir tane okum kalmış, onu da atamadım. Gel lan buraya. Yiyorsa gel. Yiyorsa gel oğlum. Hadi gel. Gel. Hadi gel. Hadi yiyorsa gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel Allah. Gel abi, gel gel gel. Senin kafana vurayım ben. Aa, işlemiyor. Ha, işliyor. Vurdum vurdum. Allah! Pırt. Vallahi artık işini bitireceğim. Yeter. Yeter artık. İşini bitireceğim. Aa, bir daha ölürsem yani cidden artık ben bu kadar ölmek istemiyorum yani. Yeter. Vuracağım ağzına. Ok da aldım. Bu sefer öldüreceğim seni.
Hadi gel artık aşağı. Kaç ok? 51 okum kalmış. Gel buraya man. Ne korkak çıktın sen de, havalarda uçup duruyorsun. Vallahi Ender Ejderhası çok korkak çıktı benim arkadaşlar. Bu ne ya? Burada hala like atmadıysanız like atmayı da unutmayın. Ya 3000 blok yürüdüm. Bugün 3000 blok yürüdüm arkadaşlar. Bir like atın. Ne olur yani. Like atmayan adam değildir. Like atmayın vallahi adam değildir. Yetti yani. Bir daha ölürsem vallahi yanımda geleceğim artık. Yeter. Yeter oğlum. Kaç blok yürüdüm ya. Yürü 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 hadi oğlum. Abicim ya Enderman'ler bile sana saldırıyor. Hala gelmiyor aşağı. Adamların sana saldırıyor ya. Buldum, buldum. Vallahi adamların bile sana saldırıyor. Gelmiyorsun ki işte. Gel aşağı. Gel aşağı. Vallahi bu ne kırıyor? Kafana. Böyle. Allah! Yok abi, ben bu sefer cidden <laughs> game mode'da geleceğim, yeter abi. Eleşmiş. Huu, şükür. Böyle bir şey olamaz ya. Ver. Ver XP'leri. Oh. Herhalde bir saattir falan yol yürüdüm. Sonunda sadece bir game mode kullandım geldim. Artık ona da dayanamadım. Ay şunu da alacağım. Neredesin? Burada mısın? Altını kazayım. Ver, neredesin meşale? Şöyle alalım. Oh be. Ah. Hayatımda oynadığım en zor end oyunuydu. Ve portala atlayalım artık. Evet arkadaşlar, oyunu da bitirdik gördüğünüz gibi. Bu bölümden sonra yani yarın Minecraft Survival gelecek. Yine 1.12.2'de modlu Survival gelecek. Sonra da Roblox Store falan gelecek. Yani like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Oyunu da bitirdik. Hatta şöyle ESC ile basalım. Bastım. Evet, artık hile kullanabiliriz. Time set day. Gördüğünüz gibi yani bitirdik. Bitirdik Survival'ımızı. Bu videoda bu kadardır arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.